<laughs> Youtube'a da selamun Hediyelerimizi vermeye geçelim. Sağ ol. Şimdi arkadaşlar oradan başlayalım Herkes tek tek çıksın. O, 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 şimdi o, o. ben... Bone mi Ben yani? Kime alıyordum. E ben Hı, bana. <laughs> <laughs> Onu Ben şuradan başlıyorum dönmesin. Direkt şöyle söyleyeyim. Sen tamam o zaman... Bence başlayalım. Kalkmamız benim, şey. benim, benim. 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 benim ya. Yok. atıp Evet. şimdi ondan önce bir şey söylememiz gerekiyor. Çok özür <laughs> Arkadaşlar, bir tane hediye aldık. Ebo ile ortak aldık bu arada. İnanılmaz bizim için manevi, <laughs> madde olarak da güzel bir para verdik. Bizim için manevi değeri olan yüksek bir hediye aldık. Bunu Peki, istersen <laughs> onu takdim edelim. hayır, o en son. Yani. Hepsini bittikten evet. sonra takdim edelim. Onu chat'te chat, chat e sorup, chat'te anket açacağız. Chat buradakilerden birine direkt aksesini Şimdi değil. Şimdi değil. Onu anketini açın. Ben de Ebo hariç. Birini <laughs> şey yapacağız ve chatteki insanlar seçecek, o hediyeyi birine vereceğiz. Hayır abicim bir dur. Bak bir, bir şey düşündük demek ki bir dur. O yüzden maddi manevi olarak bizim için değerli olan bir hediye ve gerçekten onu alan kişi de çok mutlu olacağını düşünüyoruz gerçekten. Evet. Troll vesaire falan yapmayın. Gerçekten şey, <laughs> yanlış bir şey de söylemeyin. Şimdi bir şey söyleyeyim öğrenebileceğiniz her şey var. Evet. O yüzden bunu çekte çekle verdikten sonra en son şeyle birlikte vereceğiz. Sana anketle. Çiniz ortaklaşa yayıncılık kariyerimizde bugüne kadar yaptığımız ve kendi aramızda öğrendiğimiz bir takım şeyleri not etmiştik. Ve bunu bir kitap haline getirmişler. Evet. Ee, bir ileri seviye kendinizi taşımanız için içerisinde tonlarca gizemli sırrı, tonlarca teknik var. Her teknik. Para kazanma tekniği, e, harcı olarak temiz bir şekilde yolunda ilerleme tekniği, her şey var içerisinde ve bir kitap halinde kanka. Arkadaşlar şu an şey yazmanız bir şey değil. Şimdi ya. bekle o zaman ben kalkayım. öncelikle. Söyleyeyim. Şimdi Vance kimin? <laughs> Bu hocam kimin? Arkadaşlar okay, ben onu Sercan aldım. Sercan aldım. Yani. Ben direkt verin mi böyle tek? Ben hiç uğraşma. Bence Arkadaşlar. Hadi ona versin. Albert Tarih. Alalım be. Tamam. Albert Tarih. Bu Ayberk'in Sercan'a aldığı hediyeymiş. Hadi bakalım. Buyurun Sercan'ım. Açalım hediyeyi. Çekip insanlara gösterelim. İnsanlar da gösterelim. Ayağa kalkarız Sercan'ım. EVAR gözü görüyor. Hadi kameraya. Umarım taşır. Böyle demiyor. Bu da öyle bir şey demiyor. Dikkat kamera mı aç? Evet. Buyurun. Alo, avcıyız ya. Evet, arkadaşlar. Evet. Bu şey Yeni seri Vans'lardan almış. <laughs> Oğlum vallahi. <laughs> Yeni seri Vans'lardan almış kardeşim. <laughs> Ay bebek. İyi şarbi esti. İyi biraz kanka. Alırsın. O yalnız dur. Temizleyim ben denedin mi kanka? O tam oldu işte. İyi de amına Tam tam zaten. Ayağımı da iyi biliyorsun ha. Güzel hocam. Güzel. Güzel, güzel, bir başlangıç. Vallahi çok teşekkür ederim. O zaman sıradakine geçiyoruz. <laughs> Bunlar kim? Kanka sağdan başlasın herkes. Kanka Sonra herkes kendine tamam, bir sıra versin Bore. Kimi hediye aldın? Barış. Tamam. <laughs> Al hediye. Evet. Tamam. Şey, Hadi biraz olalım. şey kapatıp dışarı alalım. Ay hediyesini de yanına koymuş Prenses Bore. Evet. Hoş tane Hoş tane. Gel şey, sallayayım. Çok teşekkür ederim dostum. Sana ne oğlum isteyen istediğini alır. Ver bakalım AKM, Bakalım ne almış? Çok şey. Haydi bunu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aman abi. Bak nasıl açıyor? Barış'a özüm çorap. <laughs> şey. <Al, gülüyor> çorap. <Aa, evet. gülüyor> Bak şey öyle olsun. Bak <laughs> öyle <laughs> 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 bir şey, şey diyeceğim. Şu anda şu ben an Barış'tan önce, önce. kafeye bir tane. Bana versene bir kanka. Kanka <laughs> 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 bir ya. Tamam. Aa valla çorap çıkarmadı. hatta yeni tamam. Hayır, Hayır, <laughs> şey, bir bakalım. Arkasını da göster Vay! Bu ne? Arkası sayı... yazıyor. <laughs> oğlum kız şeyi bu. Hayır. Onu da kız <laughs> Kız tişörtü değil. Hayır. Oğlum bu ne ya? Barış Ağa e, hanımefendili bir tişört. Hanımefendi değil. Hanımefendili. Yani yani çok şey. güzel bir animedir bu arada. Çok güzel. Çok sağlam bir <laughs> animedir. Boş ver. Barış'ın sana lan şu güzel hediyeli. Ay çektim değil. İlk hafta. Oğlum adam gi çocuğu giydirmiş orası. Setup yaptı adam. Yukarıdan aşağıya. bakayım. P Barış'ın e, <laughs> ya, ya, ya. ya oğlum Barış'ın pusisi Oğlum ne ya? <laughs> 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 Dur bakayım. Uy, ama ne bu ya? Nasıl? Çok Abi, teşekkür ederim. Keşiyor Arkadaşlar şaka maça dışarı alalım. <gülüyor> <gülüyor> tamam. <laughs> Ay daha adını hatırlamıyorum arada. Ay final'da sonra. Ay Hobbit Bey. Bey. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu boyayı kullanayım ya! Ben... ...bu arkadaş, haşlı yapacağım diyordu. <laughs> sen, sen ne yaptın ya? Lan diye kaldın! <laughs> Oğlum, gezsene şuradan! Dur, bir düzelteyim. He. Lan Lan adamı ne ediyorsun? Kaldır, ya? Çantası çalınan kadın gibi o arası ya! ya, ya. ya. Adamı <laughs> Bana dövünce resim geri mi geldi? Yani. Adana <gülüyor> <gülüyor> Çünkü beni göre, pasaya Gel gel. Hadi ben arka plan alacaktım Karşı, sana. Alayım. Alayım. Ama, Ama, şey Ama figür abi. çok klasik oluyor diye figür almaktan vazgeçtim. Kafe ve ne kardeşim. Aa <laughs> <he? gülüyor> ha, hatırladım. Ne Ne ya? Ha şey, <laughs> gözükmüyorum lan. Buyur kardeşim. Öncelikle iyi Başarılar dilerim. Ne bu samimiyetsizlikler? Başarılar Gel bak bizim hastalıklar çarpık olmasın. Yok yok öyle bir şey olmaz. Hadi aç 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 Evet. Bilmiyorum ki. Kanka sen yine iyi açıyorsun. Barış <laughs> e, ne Onu mu? Onu Ne, ne almış al sen? Göster bakayım. Mürver Hasan almış orası. Hayır. Çocuğu. Benim senin PlayStation'ın vardı ya. Ya öyle onu ya yani. ya. Sana... ha? Onun Kanka bunun yine hangisini alıyor? Daha almış. Salak. He. Nasıl daha güzel Mario. lan? almış. Mario. Mario'lu evet. Şey, Emir Mario'ya evet, ya. Var Işıklı olan mı? Bakayım, göster. Tamam, Alana alalım. Dur. Ona çok güzel gözüküyor. Göstermiyor <laughs> tamam yok şey yapacağım. işte. Tamam onu göster, <laughs> aç <at> şunu göster. Onu göstersene ya zaten aynısın. Sığır ya. Kanka çok, çok parçası olabilir. var o yüzden dökülüyor. Bu arka planı güzel bir... Oğlum çok güzel <laughs> lan çok, çok tatlı ama ne yapayım harbiden. Yandan çekeceğim abi. abi Işıklı mı bir... ışıklı o. ne oldu? Arka ya? planımı dizmeye başladım sonunda. 6 ay sonra Güzel. Rafa koyulur. Güzel canım teşekkür ederim. Ne oldu? Oğlum, oğlum, bulacağım şimdi. <laughs> Sıra geldi, yardım yardım Barış YTB'ye. Sana sever acılık. Aa bana aldın sen. Sana aldın <laughs> Barış, unutma. Şaka Barış, ebeden dinlere senin için çok duygulu bir hediye aldım dedi. Kanka, kangal almadıysa en adi oros bucağı Anam hiç böyle demeyeyim dur. Sen en adi oros bucağı <laughs> <ya>. Ben de Allah Allah. Şimdi... Bunu bu arada hediye vermeden önce <laughs> şey dediler. Herhalde eğer ki bu hediyeyi anlayabiliyorsan, senin için gerçekten çok büyük bir manası var. Ben çok mi? merak ediyorum hediyeyi tamam, gerçekten. Sayın da... Eraycan, öncelikle ee, bundan başlayayım değil mi? Bundan mı başlayacaksın? Bundan başlayayım evet. mı? Tamam. Bundan başlama, bırakayım. Başlamayayım. Zaten bütün olayı siktin de, Sikti et, böyle anlamasın bırakıyorum bir saat sonra Gel babacan. Barış bu arada arkadaşlar limitimiz 1000 liraydı. Barış tam 999 TL. <laughs> 2000 liralık aldın. <laughs> <laughs> Gel buraya, yaklayıp bakalım. <laughs> Hayır oğlum limitimiz 1000. Kanka benim boyumunla kamerayı çıkamıyorum bak. Limit bin. Nasıl çıkamıyorsun? Ya çıkıyor mu? Hadi. Çıkıyorsun ya. Ben burada dur biraz. Tamam sana bir tarafa ge. Kaç bakalım. Öncelikle e, bizim ekibi e, daha yakından, daha net anlaman için <laughs> hayvan çiftliği adlı bir tane kitap aldım sana. Mantık. mantıklı. Bir güzelce anlaman için bol bol oku. Eee <laughs> 32. sayfada şey yazıyor. Akabinde ördekler sahilde tamam, yazıyor. Değil, haberin değil, olsun. <laughs> Şöyle buyur. Kardeşim benim, bu kitabın çok büyük bir önemi var. Sen bu yayınlara çok zor dönemlerde başladın ve Yo. çok zor... <gülüyor> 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 ya anlaştın mı? Başlamadın mı? Hayır, şu an var. Lan lan bana sokuklarım Evet. Bu bazı cümleyi yanlış kurdu. Hayır, <laughs> sen Aa, senden bir tane bu tv aleminde senden bir tane bu... Eyvallah, çok teşekkür ederim. <laughs> Al <Ambulak. gülüyor> <laughs> kardeşim. Eyvazı. Al bu da ansiklopedi anam Al. Hangisini cevap yaptın? Bu da kardeşim. Dü Dünya Türkleri tanısın diye böyle bir kitap aldım sana. Güzel. Sen de izleyicilerini anlatırsın hocam. Öyle şey. Ne soracağım? Topam 2000 lira mı demiştin? Evet. Bunlara 2000 lira kafam Kanka sıkayım. Senin yeni parçanın kasetine boşalacak. Oo! Görmez. Dostum, o mafya. Eskiden puzzle yapmayı çok seviyordun. Siktir. Oyun ne Oğlum siz alıyordun <laughs> mu onu? Oğlum bak bu güzelmiş. Yani bu Herhalde bunu şey. yapmaz diyenler. Yaparım gibi. oğlum niye? Orada ya, arka bayağı. Baya ya bu baya arada bayağı büyük. Bayağı büyük. Vallahi bayağı büyük. Bunlar güzel oluyor biliyorum ben şeyden gördüm en son. Batu abimden gördüm en son.

ne yapmışlar? Var sen bana para olarak mı aldın? Kanka ona 278 lira verdim çıkışta ağladım bu arada. Kaç para verdin? 278 lira. Çıkışta ağladım. Beyler hani bana kangal diyorlar hani o şaka. Beyler anladın mı? Hadi sıra sende Sejuan. Kanka haza Sercan'la. Hayır abi belki kalkmasınlar. Ha öyle mi? Tamam. Kafede mi sıra? Bende mi? Sadece sen verdin mi? Kahve kalkarken ben kalkmaya şey yapıyorum. Yavaşça kahve. Kahve, bana gerçek bir bezim. Senden gelen yükü de bana ekstra gol aldıklar. Bu çok güzel alınmadı. Hangone üç tane ideal olur. Ben de gönderdim. bir bayağı bayağı tanesi bayağı. okuması için e, Diğeri de... yerde abi Türkçe gider. <laughs> önce yine kullansın diye. Bir dakika. Önce ederi için çok teşekkür ederim. Canımsın. Umarım de güzel güzel bir tane de yani. de daha. Gel gel yani inşallah. Şimdi götürün. Neyle maç? Bununla mı başlayalım? O başlayalım, başlayalım Ondan başla. Hocam selamünaleyküm. Gerçekten kahve bizim ekibi Biz düşündü. Bir yaptıysa hocam. ben kahveye helal olsun diyeceğim. Türkçe Neyi? Oldum. Türkçe aldıysan çok ne hocam o? Vay. Tamam güzel. güzel. Güzel hocam. Aa, ben beğendim. Bravo abi teşekkür ederim. Bora'ya güzel bir gönderme bu arada. Çok güzel bir gönderme. Evet. Beğendim. Evet. İkinci bana bir de gir tam ona peyni. Yok be. Yok be. Yok be. Yok be. Ben açarım onu be. Gir on tam <laughs> <laughs> Sabah anlattığın gibi <laughs> yap. hayır. <laughs> o ney? Kanka kutuyu da açması lazım. Öyle bir hediye bu. Öyle mi lan? Şöyle Aç. Ben biliyorum çok güzel lan. Biliyorum ben bunu. Ne bu baba? Hem hoparlör galiba. Hoparlör değil. Değil amına koyayım. Değil o. Değil mi bu? Değil değil. Öyle bir şey değil. Çanta mı? Elektrikli çanta mı? Evet. Oh, Ciddi misin? Evet. Ben bana niye almadın bunu? <laughs> Orası bir çocuk şey. bana ne dedi biliyor musun? O senden bir tane öyküde var ya al bir kök anlamda dedi. Anasını sikeyim. rezil <laughs> ne oldu kapanak benim ya. Bambaşka cümleler kurdu. <laughs> ben Biliyorum Bora oluyor? bel çantası seviyor. Evet bel çantası. No, nasıl oluyor şimdi? Evet. Işık Onun abi. önünde ledler var. Evet. Telefondan epi var. İstediğin her şeyi çiziyorsun. Onu da çiziyor. Lan bana gel lan. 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 Ben o epe sızıp yarak çizebiliyor musun senin için? Ne çizebiliyor musun? Ebu'yu koyacağım ben. Ya yapışayım bunu. Ebu'yu koyacağım. Aaa Ebu'nu koyacağım. Aaa onu koyacağım. Harbi. Ayberk. Ayberk de baran.

en son şunu saklayacağım. Sesini al oğlum bırakayım. Aaaa! Ne kadar ne yaptın? Ya bana ne yapıyorsun ya? Bırakayım. <laughs> Aybom. Bey'im. Şunu saklayayım. Dizdiğin üzere hep böyle bir spora başlamak istiyordum. Yes. Böyle içimden koptu. Dedim ki... Böyle seni hiçbir gelecek bir hediye olsun. Korktum korktum. Kalk diyorum. Spor çantası aldım. Öyle küçük çantaydı gezmedi. Şöyle bir şey aldım. Ya ne oldu? Ne oldu bana ne yapıyorsun? Şey diyeyim, Allah şartı adam bel çantası zannetti. <laughs> <Ya> ben ağır <abi>, güzel <laughs> bel çantası diyecektim var ya. D harfini duydum hemen. Ya Allah büyük çanta benim bir spor oluyor Ekipmanları falan var. Sporda işte suluktur, carttır, burttur okay. <laughs> Birkaç şey daha var. Hayır da bu niye adamın kilosu öyle var? Tek <laughs> Çok belli. Yok şeyden aldım. Balmart'tan. Balmart. Ben burada şeyler var. Burada bir şey daha var. O ne yapıyorsun lan?

Ananı sikim bu ne ya? Bunu gel giy Kadınla ki muhabbetin bilemezsin. bak. Sen ilk sütyeni verdin. Sütyene bakıp kameraya baktı, Kamera açık mı? Sütyeni kaydıracak. Var iki saniye şöyle bir kamerayı kitlendi. var. kaç? bedeli kaç? Buradan evliliğini almışız. Bu kaç bedel? Kanka sana bir şey dedim ya bunu niye neye falan takıyorlar öyle evet. Kanka bunu yani bu 90 Sadece <laughs> <harici gülüyor> eldiveni gibi bir şey mi? Bu ne amına koyayım ya? Bu 90. Görevimiz bu işte sana. Esas vermek istediğimiz. Bu stüdyonu uyan bir <laughs> kadın bulmanı istiyoruz <laughs> senden. Kanka 90B. <laughs> Kanka, ne be, diyor biliyor musun? 95 bu eve gittiği zaman arasına sokacak diyor kanka. <laughs> <laughs> kanka. <Benim gülüyor> eve gittiği zaman ya, ya, ya. Ya. Aa, değil kanka, benim eve gittiği zaman. Hayır ya. İyi bakayım Olur oğlum. Ama Ayberk'in memeyi kaldırmaz mı? Olur olur. Olur. Kızlar 90 varsa bunu Abi çelik gerek mi diyorsun orası mı diyor? ben sizin falan. Ayberk sığmıyor ki amına Kanka, arkanı göstersene. Ben ben Ne Den mi den? Abi ne kadar ben? Hayır şeyden. Diğer Evet. Abi ne derdin? Ne ya? <laughs> şeyden... Lan burada, burada? İndir şunu ya. Vay <laughs> Ya, atışer eskort dedin. Benim de <laughs> <bebe>. eskort <Benim gülüyor> Gel bekler. gel. Oğlum, Aç Tamam. Ya ben yarım öyle olmak tamam. değil gitsen. Tutmuyor ki. Tutmuyor ki. Abi sen ne Ana, sen ne lan? Neye gömeyiz lan bunu? Dizim lan bunu. memem. Tamam o kalsın sen de öyle. Bunu kimin giyebilir? <laughs> <N 'abim>, ben <laughs> ben giyeyim, ne yapayım? Ben bir giyeyim Bana Ona ne yapayım? Bir şey söyleyeyim mi? Denesene. Bana verme. Ne <laughs> oğlum? <laughs> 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 Niye? Tikim yok. Yok, tikim yok. Ya, ne Oğlum, sen ne kokuyorsun ya? güzel kokuyorsun. Şey Senin bir şey söyleyeyim Senin bir tikim var. Sen rahatsızsın böyle şeyden. lan manyak mısın? <laughs> hani kız arkadaşım, şakası <laughs> yapacak mı? Orası çocuklar. Anlamıyoruz ki. Şaka <gülüyor> ya çıkarttınız bana ya. Arkadaşlar bu arada 90 BG var <laughs> <laughs> Kanka böyle bir şey olamaz <gülüyor> abi, abi. <laughs> Ney bu? <gülüyor> Baby mi <laughs> bu <de>, orası? orası? Arada kaldı. Arada kaldı. Arada kaldı. Hadi bakalım artık oturalım. Oturalım artık. Oturalım artık. Barak, barak. Barak kalk bana ba ba hediyeni ha getir. Kalk Ebo'ya evini. Ebo'ya değil oğlum ben Alp'i alıyorum. <laughs> Sen kimi <bir> hediye aldın lan? <laughs> Sana ben aldım. Be. He Hobbit mi alıyordum ona? Evet. Oğlum bu da alsın. Oğlum oluyor. şunları bir çıkarsana lan. Alsana lan. Alp ile çalışılıyor zaman bakayım. <laughs> Alp ile böyle al. Söyleyeyim mi? Hayır oğlum kendisi kalkınca var. Ebo. Aa Ebo'yu dışlamışlar. Ebo sigara yok. Bitti. Alçım. Ya bu niye burada kaldı? Bu arada Alp'a şey Şö... Şö... Çok var. Çok iyi ya. Bir, bir dakika dur. Allah Allah ne lan bu? bu Alp poşeti giyecek. Bu, Hadi lan Fenerbahçe bu, bu, bu al, Alp'i aldım. Ee, i̇lk hediyem iki hediyem var. Biri bu aç bakalım. Allah Allah şey. ya. Trabzonsuz nasıl olmasın? Ooo Galatasaray! Galatasaray! Sanırsam forma. Hayır. Forma değil. Şey. Evet. Aa, anladın Anladım mı onu? Kanka bir şey söyleyeceğim. O Cumhuriyet forması ise helal olsun bu arada. Yoktu. Ama bu orası bu çocuğu. PKK Yok bu mı atmamak? Kalma. Oğlum O t forması. Oğlum böyle forma mı? Vur oğlum. Güzelmiş. O Al şey. Alp, Icardi fan olduğu için Alper, Icardi, Icardi forma şey güzelmiş bu arada. Güzelmiş lan böyle bir forma olur bilmiyordum. Oğlum ben de biliyorum. Ya Nasıl nasıl da gidiyor? Gerçekten. Bu şey bir şey. Bana bakıp onlar oruçta gelip bir yalamaya başlar memeler. Ya like şey diyor beydik. öyle. Ne iş? Bu da e, <laughs> diğer hediyem. Ne? Oğlum, daha polis yok. Like, onun çok güzel bir hediye. Bana niye oldu? Ne yazın niye değil kanka? Sağlıklı şey Nike. Harbi baba Nike'dan yetkili var. Sağlıklı şey koyalım bir anlayalım. Kanka. Oy. Oy. Aç bakalım bak beğenecek misin? <laughs> güle güle kullan umarım yani beğenirsin. Bu kadar sorma, sorma. hareket ya kanka. Göster. Ne o görmedik ya. Oy! Oral onu sikeyim. Oğlum hadi baksana 3000 bin liraydı amına Kaç para? Ben 5 bin lira. Ben bu arada ben ben de 3 liraya geçtim bu arada. Ben, ben, ben bir şey söylemek ben istiyorum. istiyorum. Eğer ki 3000 bin e, evet. limitine eğer geçmeme izin verseniz ben gerçekten evet. koist 3 alacaktım birine. Sana gerçek bir evet. gözlüğü verecektim ben birine. Ve Ebo şöyle bir şey var. Beymen'e giriyordu. Ben dedim ki girme. Kanka, ee, arkadaşlar şansını kim al alıyor dedi? Ben hediyemi verdim. Ufak bir taşı kardı krizi geçiriyorum. Geleceğim. Tamam lan. Kardı mı? krizi mi? Hobbit. Şimdi ol, Benim hediyem kahve için anlamlı bir hediye olacak. <laughs> sen dedin ki sen ağlayacaksın dedin. Bence <laughs> ağlarsın. Getireyim mi? Kanka, Getirse. Almanya bileti. Bir şey söyleyeyim. Sağlam. Amcılığını 5x'e çıkartacak. Ha, evet. evet. e çıkartacak evet. bu arada evet. Amcılığını 10x'e çıkartacak bu arada. Olmadım boşa. Ya rahat bir şey yok. Başım ağrıyor amına ya. Ya kim 4 tane kadın almak zorunda abi. 4 tane kadın 4 Şimdi bunu açıyorsun. <laughs> evet. Ondan sonrasında ben sana bunun diğerlerini vereceğim. Yani diğerlerini vereceğim derken aç onu. Yırttım kanka direkt. Kanka aç aç kibar kibar olmayın abi. Yırtma ya. Yırtın Benim müziğim. Oy! Mi? Alo plakçalar. Ne lan bu şey? Plakça. Kap. Ondan almış. Anıları ki. Şimdi Kemal Plak mı Ne aldı acaba? Eray Cafe mi? Evet. Adetli sevdiğin şarkılar. La. Bine Duman. da Dumanı çok seviyordu Dumanı aldı. Diğerlerini kendi amına. Para Kardeşim. Gel buraya. Gerçekten benim. Çok değerli. Gel, o, o da bayağı sağlam değil de. mi? Bayağı. Ben bayağı. yani sonra bunu neden aldım? Kafenin müzik tarafı olduğu için dedim böyle bir olay yapayım dedim. Sana, Sana bir şey söyleyeyim ya. mi? Ha. İki ay önce ben bunun fiyatına var. Yemin et. Valla. Ne güzel tutmuş bu lan. Yapmışsın. Siz anlatırsınız herkese. bile bir şey sormadım. Bu bayağı iyi. Tamam bunu sonra vereceğim. Ne aldın lan bana? Düzenli olarak kullanacağım bir şey falan diyor bütün ekiptekiler. Duydum bir şey aldın ama ne aldın? Ver bakayım. Bu arada sen bana çıksaydın benim aklıma tak tek diye bir şey vardı. Umarım onu almıştı. Yok, onu alacaktım. Ee, evet. evet. ama gelme süresi 5 gün diyor. Evet. Onu alamadım. Evet. Umarım beğenirsin. <gülüyor> <opuyanmıyor>. <gülüyor> Yine alıyorum. <alayım. gülüyor> Yine alıyorum. Çok güzel şeyler var bu işte. Ana bu ne steroid? Şöyle bir şey geldi baba. Maç. Kanka, içinde İğne çok tehlikeli şey var. <gülüyor> şöyle. <gülüyor> Gözüküyor mu? Ne o? Biraz daha o, şöyle. Komfort. 3 santim pipim de şuradan gözüküyor arkadaşlar. Net bir şekilde anlayabilirsiniz. Sağ doğru biraz burada. Bak. Al bak. Kuş izledi. Açalım. Çok ha, öyle. Ya. Ha, ha. Vay ananın amına bir yumruk atıyor. İki de tükür. Sitevit kokulu parfüm. Artık altına çalkalacaktık kardeşim. İnşallah. <laughs> Gel <laughs> lan buraya. Kanka bu arada harbi şey kaldırıcı. Çok iyi bir parfüm lazım. Bak benim fikrim. Kanka afro dizyaklı. 5 kat alttaki. Bak onu bir daha ben de seni döker. Bu şaka böyle böyle Son kişiye baran kuşu oldu bu arada. Ben Hadi burada. Ha <laughs> orada mı? Ya kan okay. kitapları boş ver. Salak düzgün cümle kurabilsem anlamlı kitaplar. Oğlum TV için çok zor Öyle bir ben ben sene de. önce Direktörü. bana bir hediye vermişsin hatırlıyor musun? <laughs> hı hı. Bir çok sene anladım. önce ya. aynısını geri mi aldın? Daha iyisini aldım. Evet. Sana artık tabiyo ve avalona gitmeyip uzaktan rahat bir şekilde izle diye Tam 12 gramlık, 12. inanılmaz derecede hafif Range çok kuvvetli olan sana bir drone aldım. Abi. Aynı sırada Stark sürünür olarak da geçer. Evet. Elon Musk'ın kullandığı drone bu Bir <laughs> mi? Ee, İstersen üzerine silah koyup ateş bile edebiliyorsun. Onu ayarlayabiliyorsun. Ne Ne yapabiliyorsun? Yapma, yapma. In -game. Yapma. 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 Şöyle o zaman buraya koy. Onu attı lan. Aa mi attı. Teşekkür ederim. Ben ben de... Dur lan ben buna koyayım diyor. Aa çift piçi. Sence ne alaydım kardeşim? Bunu ne alsaydın? Teşekkür <laughs> şey ederim Evo. <laughs> ben gayet evet. ben. Arkadaşlar. Youtube'a da başlıyorsun. İçeriklerini evet. de kullanırsın kardeşim. Bunu. Şimdi en güzel kısma geldik bence. Ee, chatte bir oylama açın. Bol Kaç kişi koyabiliyor bu arada? Abi bu çok abi, önemli. 5 mi? şunu. Bir alabilir miyim? Değil mi? Açmasın. Ya 5 ya 7. Abi oynamaya başlatalım. Beş bu Erajon Özkenar'la benim ortak, ortak düşündüğümüz. Bence gerçekten Boreyle büyük, Boreyle büyük değerli bir hediye. <laughs> tamam Bora ile koymuyoruz o zaman koyuyoruz. Bakın içinizden sadece biriniz yani. sahip olacaksınız yürü buna. Yürü İçinde çok değerli sırlar var. Sadece biriniz. Sadece sen bir kişi. Mi? Seks kazeti mi var? Hocam her şey olabilir. Sadece bir ay. Bir. Sadece bir. Açıyorlar şey mı bunları? Moldar. O zaman e, kim var biliyor musunuz Beni de koymayın. Tamam Alp, Barış. Kafe. Sercan Aybek. Sercan Aybek koymasınlar lan. Beni biraz sen de koy. Ben de koymasın. Ben de koymasın. Diğer birini koyuyordum ben. O zaman Alp, Barış. Kafe. Aybek. Tamam dört tamam, mü olsun oğlum? Hadi buyurun. İyi beni ben bir şey tahmin e. ediyorum. Ya olabilir büyüklüğüm. Belki tahmin ettiğin şeyden bir mi? şey düşünüyorum. Herhalde onu beraber açalım. Beraber yani. açacağız. Kanka mesela seneye bin izlettirir mi o ben sana şöyle söyleyeyim. söyleyeyim ben. Seneye bini... Bak. Bu adamlar bizim ortak e, fikirlerimiz. Genel olarak biz bu adamdan zaten fikirlerimiz şey oluyor. Evet. Anladın demek istediğimi. Tamam. Biz de bunu... Sizlere de şey yapmak istedik. Anladınız mı? Bak sana şöyle söyleyeyim. Aynı bilgiyi Salon yayınlarının hiç akla çıktığı an böyle anladın mı? Konuşulacak şeyler buraya yazıldı. İlk playlist yayınları düşünüldüğü de. sırada playlisti düşünüldüğünde ilk buradan çıktı anladın mı? O hani bir tane <laughs> yayın vardı ya. Ereğin Prime dönemi Bak, düşünceleri not, not alarak çıkarttık. Beraber Abi, akıl patlattık. Alp sıçıyor vardı şu an. Önemli bir kitap. Nasıl lan? Evet. Barış Ar Ayber Kafe'ye gidiyor şu an. Alp kazanacak burayı ya. Alp aldı Alp. Alp, Alp, baba sadece bir kişi. Alp aldı ya. En çok senin ihtiyacın olacak. Alp aldı baba. abi. Emom gel. Hadi bakalım. Hayırlı olsun Alp. Ya bu güle güle kullanmışlar. Açalım. Ee, evet. çok merak ediyorum ne açıyor. Yılların bir ekibini verin ben de çok merak ediyorum. Beraber aynı şey notları şey ve gerçekten artık gelecek nesillere bu kitabı aktaracağımız için şey... Sana ve kendine evet, çok teşekkür ederim. Yani. Ben de sana ve ee, bu kitaptaki insana çok teşekkür ederim. Açalım. Bir şey diyeceğim. Ayrı. <laughs> şey evet. Ben bir tahminde evet. bulabilir <laughs> miyim? Büyüyü bozar mıyım? Bozarsın <ar> galiba. <laughs> devam edelim. Açın artık. <laughs> i̇şte o geliyor. Yaklaşalım biraz. Evet. Aşağıya doğru çek. Evet. İşte. Ee -e evet. Evet. Kazansın! Evet. evet. Bunu kazandınız dostum. Kazandı! Tebrik ederiz. Tebrik <laughs> ederiz. Çok iyi beni aksız olan. Bu şey adam şey mı? mı? Babam mı benim babam? Babam. <laughs> babam. Güzel. Yapayım, şey kolay bulun. Şey evet kardeşim. Çok abi, teşekkür ederim. Eyvallah. Harbi mi diyorsun? Valla. Eyvallah. Barış değil ki. İyi ki Bizim ya. şakamızı sikerim şakamızı alma bak ha. Kanka bu amuru koyayım ya. Kitap bu koyayım ya? Ne benim anı beni beğendin Ver lan kitabı. Tamam bir de ver. Bu kitap bugün yerinde burada mı dursun? <gülüyor> <Durması> <gülüyor> ya sıkıntı olur değil mi? Oğlum bir şey diyeceğim. Oraya kim almış ya? Oraya ben kim almış Haydi! Ben aldım, ben aldım. Hocam en böyle... Ee, ...güzel hediye kimin? Sen ben Barın'ın hediyesini çok beğendim Bıbid. bu arada. Baktın mı? İşlevsel işte, olarak, olarak, şey, olarak yani güzellik ve olarak ben açık konuşayım. Hem manevi anlamda Alp'in Icardi'yi çok sevmesi ve onu düşünmesi. Alp'e bir hediye alacak olsaydı net Icardi forması olurdu. Evet. çok beğendim. Ben Baran Alp'i izledim. Ayakkabı bayağı iyi. Çalamazsınız 46 numara giyiyor. Ben, ben, bu arada Eray'ın hediyesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Şey. Eray'ınkine iyi ki. Abi sen bu plak çalar ve plak. O evet güzeldi. Ama Şurada çok güzel aldı. Yani. Şey, evet. şey. Geldik. 2024'ün çakmak oyununu arkadaşlar. Hayır ya. Hayır. Ne bu çok zor adam amına koyayım. Oğlum çakmak oyunu daha